Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Sizlere Ambessa Jungle'ın ne kadar güçlü olduğunu anlatmıştım. Çok ustalığım yok, daha dördüncü seviye bile değil, o kadar fazla oynamadım ama yine de az bilmeme rağmen gerçekten iyi çalışıyor ve yüksek elo'da çalıştırabiliyorum ben bu piki. Yani genelde çalışıyor arkadaşlar, bazı durumlarda çok işlevsiz kalabiliyor. İşte kite back atabiliyorlar, ne bileyim bazı C C şampiyonlar gerçekten kitle kontrolden çıkartmıyor ama buna rağmen gerçekten ben bayağı potansiyel ve güçlü buluyorum. Sizlere izletmek istedim, sözünü de vermiştik. Bir iki videodur çekemedik, hemen ilk fırsatını bulur bulmaz çekeyim dedim arkadaşlar. Yanımızda da Zean var arkadaşlar support'ta. Nautilus'la Ambessa güzel olabilir işte birlikte girdiğimiz noktaya. Onun kitle kontrolü tutarken biz de arkaya doğru aka aka kese kese gidebiliriz adamları. Jungle pathing'i de fena değil. Aynı zamanda dostlar gank potansiyeli gerçekten inanılmaz. Ulti attığınız adamın ölmeme şansı yok. Çünkü flash attığında sizin üç adet atılacak ard arda devam edebilecek skilliniz var. Ve flash'ınız da var üzerine, gerçekten kimse kaçamıyor bu noktada. Ben bayağı fazla beğeniyorum. Şöyle evet, karma bir an bizi bozacak zannettim. Nautilus geliyorum işareti attığı için pathing'imi değiştirdim. Direkt olarak burada başlayacağım.
Bu dünyadaki yerime gelebilmek için çok kan döktüm.
Evet, Diana'nın ırkçı yorumunu maalesef ki görüyorsunuz arkadaşlar. Adam Riot'a ticket atacağım beni kebaplarla eşleştirmemesi için şeklinde yazdı. Bakalım e, kebaplar mı iyi oynuyor, o mu daha iyi oynuyor görelim. İşte böyle ırkçı yani karaktersiz insanlar da olabiliyor maalesef. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani aldırış etmeden biz kendi oyunumuzu oynayalım, gösterelim. Ee, yani genelde bunu yazanları ben taşıyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bunu yazıyorlar böyle saçma saçma, işte Türkçe chat görüyorlar, Türkçe isim görüyorlar veya işte adam hemen böyle YouTube kanalıma bakıyor, bakıyor Türkçe hemen laf yazayım diyor, videoda gözüksün falan. Irkçılığını belli etmeye çalışıyor. Emin olun bir de yarın gizli gizli gelip bu videoyu da izliyordur. Ee, ondan da emin olabilirsiniz. Böyle ismini kullandığım yerlerde de çeviriden falan bakıyordur ne söylüyor diye. Ama genelde bunu yazan yorum, bu yorum yazanları arkadaşlar emin olun taşıyorum. Rezil oynuyorlar. Oynadığını zannediyorlar. Ee, karşımda da bir tane Hecarim videomuz vardı. İşte adamın adı e, Ban Turks'tü. Hatırlarsınız. Bayağı da güzel izlenmişti o videomuz. Karşımızda oynadığında ise ki İmparator Elo'da Tapon'da bizle birlikte kapışan birisiydi. Biz sunucu üçüncüsüydük. O da yedi sekizde. Karşımızda jungle döndürtmemiştik. İçlerinden geçmiştik. Bu şekilde yazanlar karşımızda oyun oynarken de görmek isteriz açıkçası. Bunu diyoruz ve oyunumuza devam ediyoruz. Lilia gelmedi buraya bu arada. Ya Lilia bu arada Ambessa'ya karşı güzel pick. Birden girip kestiğimiz senaryoda güzel ama biz onun üzerine atladığımızda tek yemiyor. Genelde Linder build kastıkları için birazcık canı fazla oluyor. Zaten ağır bir hasar build'i kasmıyorsunuz. Ambessa'ya biraz daha böyle e, yaşayarak, yani bruiser dediğimiz dövüşçü şeklinde bir build kasacağız. Yaşayarak devamlı hasar verebilen bir build seviyorum ben açıkçası. İşte Death Dance falan ekleniyor bunun içerisine, karabalta derken güzel oluyor. Evet, burayı aldıktan sonra beşte olacağız diye bota bir potansiyel bir gankimiz mevcut.
Şöyle kullanım. Çok da iyi Ambessa oynamıyorum bu arada. Buna rağmen çalıştırmaya çalışıyorum. Göya zaten hatalarım vardır. Eksikleri de yorumlarda yazın, değerlendireyim arkadaşlar.
Ruhlarımız savaşacak.
Evet, ulti bakacağım burada. Çok güzel Nami. Zaya tuttum bu arada. Nami'ye atmıştım ben onu önde diye. Lilia da geldi. Çok güzel First Blood'ı aldık. Çıkacağım. Evet, Lilia çok öne geçti. Vuralım hasarımızı. Nautilus sabitledi. Flash'ını attı.
Her şey aile.
Evet. Ezreal'ın canı az, onu kesmeye geliyor. Bu intihar resmen. Çok güzel flash'ımla birlikte tamamladım. Nami'ye de devam edeceğim. Önce can baloncunu yiyeyim. W'müz kalkan verecek bize. Şöyle W kalkan. Çok güzel. Q'muzu da atarak iki adet kill aldık. Toplam noktada ise kule altına minyonları soktuk ve üç kill'e bir kill gibi bir takas yaptık. İlk kill'i de A D C'mizin alması bu noktada gerçekten bizi bayağı bir öne geçirmiş oldu. Evet Diana, senden de bekliyoruz benzer performansı. Umarım bize ırkçı bir laf atabilecek kadar güzel de bir oyunculuğum vardır. Tabii ki bu da bu hakkı vermez ama ya eminim ki kötü oynuyor arkadaşlar. Zaten maç içerisinde göreceğim, merak ediyorum. Grandmaster bir oyuncu. beş canı kaldı ya. Bir de onun için vakit kaybediyoruz. Evet, ultim sekiz saniye. Ultisi gerçekten inanılmaz hızlı dönüyor. Ve tutturamadığınız senaryoda ise yine arkadaşlar bekleme süresinde bir iade veriyor okuduğum açısından. Ben bilmediğim şampiyonların pasifini vesaire okurum, öyle oynarım. Evet, Sion yukarıda, bir Sion'a çıkabiliriz. Minyon wave'ini pushlamak isteyecek. Direkt ulti atabiliriz. Zaten ultimiz base'den sonra tekrar döner. Çok güzel Q'da yakaladım. Gayet rahat bir kill oldu bu noktada. Evet, burayı uzatmadan çıkacağım. Mundo'ya kalsın. Mundo düştü. iki kill almış oldu rakip takım. Biz ise dört kill'in dördündeyiz arkadaşlar. Hepsinde biz varız açıkçası. Buraları da dönelim. Güzel başladık maça. Tempomuzu bu şekilde yönetebiliyorsunuz. Counter jungle da yapabiliyorsunuz fakat karşı mid Karma ve bizim midimize hiçbir şekilde push'u kazandırmadığı için e, bir yerlere hareket edemiyoruz. Evet, Kai'Sa'mız da aman ölmesin orada. <clears throat> Botumuzda savaş çıkıyor. Hemen oraya yetişelim. Evet, güzel. Çıktı bizimkiler, ultim yok. Ultim otuz saniye. Sion'u kestiğimiz için daha gelmedi henüz. Ama objektif sırasında ultimiz gelmiş olacak. Bu da objektif sırasında güzel bir şeyler yapabileceğimiz anlamına geliyor. Evet, aşağıda olaylar dönüyor arkadaşlar. Şöyle gidelim arkaya doğru yerleşelim hafiften. Lilia da gelir zaten. Evet, Nami'den ulti geldi. Kai'Sa'nın canı low olduğu için arkaya gitti. Evet, Xayah'ı düşürdüler ama Lilia var burada. Lilia'ya gidelim biz de. Gidemedik. Ama girerse girerim. Girerse girerim. Hadi Diana. Şöyle ulti. Çok güzel kill aldık.
Büyülü grup ve okyanus.
Çıkmasına izin vermedim arkadaşlar hiçbir şekilde. Evet, Karma bizi bayağı bir darlar. Canımız da bayağı bir yarım bu noktada. Güzel, ilk Q'sunu kaçırdı.
Evet, girdim ama geri çıkacağım buradan. Ya bu şekilde gerçekten bayağı bir mobil arkadaşlar. Ambessa oynarken bazen eliniz yorulabilir, öylesine bir mobil şampiyon. Bu mobilite zaten inanılmaz bir güç veriyor. Diğer side'a gideceğim. Alın ejderiniz sizin olsun diyorum. Ve alamete gideceğim. Şöyle midi pushlayacağım ki rahat bir şekilde gidebilelim. Ama adamlar da geliyor buraya. O yüzden burada bir koridor pususu atmamız gerekiyor. Mundo kuleye vururken. Evet, arkadalar ama geçemiyorum tek başıma tabii ki. Evet, Ziyan'a giriyorlar. Hemen orada bakacağım. Çok güzel, Lilia önde kaldı. Lilia çok güzel. Lilia'yı kestik. Xayah bayağı bir rahat bir şekilde çıkmayı başardı ama objektif bizim elimize kalmış oldu bu noktada. Birebir bir kill takası oldu. Ziyan'ın burada hayatını kaybetmesi bizim için okey. Çünkü alameti alan takım biz oluyoruz bu noktada. Ve rakip jungle'a da gireceğim tabii ki arkadaşlar. Çünkü ejder gibi bir hedefim yok şu noktada. Rakip takımı almak istiyorsa da verebiliriz tabii ki. iki bin gold'umla da base atalım bu noktada. dört saniye base bayağı önemli. Bunu kullanabilirsiniz dostlar. Direkt bu noktada alametinizi açmanızı önermem. Dakika yedi buçuğa gelmediyse. Evet, Kai'Sa düştü. Diana'nın da bayağı bir e, can durumu zayıf açıkçası. Ejder'de de bir şeyler deneyebiliriz tabii ki bu noktada. Mid'de Xayah'a bakabiliriz hızlıca arkadaşlar. Ultimiz var elimizde. Ulti deneyeceğim direkt. Şöyle bir atlayalım. Çok güzel kaçtığı noktaya direkt bastık. Ultisi varsa da kurtarmayacak artık. Ve killimizi almayı başardık. Rakip takım yine bir eksildi arkadaşlar. Burada hızlıca nereye bakacağım? Tabii ki Red'inin çıktığını gördüm az önce. Ve bunu kaçırmayacağım bu noktada. Lilia da diğer side'daydı. Mundo da yukarıdan baskıya devam edecek. Mid'e alameti açıp mid'e oynayabiliriz. Çünkü iki kişi eksik rakip takımdan. Xayah daha yeni doğdu. Lilia da yukarıda. Ejder değil de mid kule istiyoruz. Evet, Diana girdi Nami'ye. Nami killine devam edelim. Çok güzel aldık. Ama Diana tabii ki de burada ölecek. Son barikatı da aldım çıkmadan, buna dikkat çekmek isterim. Barikat gerçekten değerli bu noktada. Lilia bu taraflara gelmişti. Lilia'ya o yüzden. Evet, bunu bırakmış. Blue saydım da. Evet, Blue'mu da almış. Alamamış henüz. Evet, dondurdu beni. Kaçacağım buradan. W flash. Çok güzel çıktık. Takımdan destek bekliyorum ama kimse yok maalesef. Şöyle bizim tarafa doğru patlatalım. Belki Lilia'ya ulti atıp kesebiliriz. Evet, Lilia burada. Ama desteğe ihtiyacım var. Evet, girdim buna. Bayağı bir güzel vurduk. Ama bitiriş gelmiyor maalesef. Ve Blue'umuz da bizden rakibe miras kalıyor arkadaşlar bu noktada.
Kimse yoluma çıkamaz.
Yapacak bir şey yok. yüz gold var. Kai'Sa da aşağıda kaybetti. Bayağı kötü oldu. Biz de bu tarafta bir şey kazanamadık açıkçası. Ben Red'ini çaldım. O ise benim Blue'umu çaldı. Ama ben bayağı bir şey fazla çaldım Lilia'dan. O bizim için bayağı bir iyi. Şu an altı sıfır iki oynuyoruz arkadaşlar. Gayet güzel skorumuz. Ama evet, ilk kuleyi Mundo az önce açamadığı için şu an ilk kuleyi verdik mi? Evet, Kai'Sa öldüğü için aynı zamanda verdik ilk kulemizi.
Evet, Kai'Sa'dan yani oraya atlarsa intihar olur tabii ki, atlamayacaktır. Evet. Ejder'e bakalım. İleride gördüm. Evet, Ejder'i alıyorlar. Burayı vermeyeceğiz işte. Evet, ultimi bekliyorum. Lili'ye bakabilirim. Yine Karma'yı tuttum Lili'ye denerken ama Karma'yı keseriz biz de. Çok güzel Karma'yı kestik ve beş yüz gold aldık. Ejder de bu noktada bizim olacak. Arkaya gidelim Lili'ye. Kaçıyor. Ama ben bu dive'ı bozarım. Şunu da alayım çaktırmadan. Evet, şöyle Nami. Çok güzel Nami'yi düşürdük. Arka tarafa gideceğim. Xayah da var. O Xayah güzel kaçtı ama yeterli olmayacak. Double'ımızı da attık. Aynı zamanda rakibin Blue'su da tam timinginde çıktı önümüze. Güzel burası. Evet, güzel Blue'umuzu da alalım tertemiz bir şekilde. Sonrasında Red'i de çıkıyor ama rakibin o bir tık şımarıklık olabilir. Çünkü Lilia üç saniye doğuyor. Mid'de de çok güzel farm düştü önümüze. Burada alabiliyorsak şunu alacağım. Evet, bu da yok. Red'e gitmek intihar. Evet, Lilia gördüğünüz gibi direkt geçit kullanıyor zaten. O kadar abartmıyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş bir gold lazım ya. Bitmedi. Lilia gelirse aslında golemde kesebiliriz Lilia'yı. Şu an karma falan çok uzağında. Gelmezse de alırız. Ölümün dansını bitiririz arkadaşlar. Güzel, alalım. Evet, W'müz zaten kalkan amaçlı arkadaşlar. Hasarı çok az. Bilginiz olsun. Ama yine güzel. E'miz de bayağı güzel bir skill. Ama Q'su tabii ki olayı. <clears throat> Bundan sonra Amarant alacağım arkadaşlar. Birazcık ölmemeye de ihtiyacımız olacak bu noktada. on bin sekiz yüz gibi güzel bir golda sahibiz. Üzerimizde de çok tatlı bir shutdown var. Bunu da vermememiz gerekiyor. Verdiğimiz zaman rakip için dönüş manasına gelebilir fark ettiyseniz. Şu an takımı tek taşıyoruz bir noktada. Rakip takım geride değil arkadaşlar. Evet. Buraya bakarsa Kai'Sa girebiliriz. Lili'ye ulti bakacağım. E, Lili'yi tuttum. Abi çok fena C C yedik. Hadi takım. Flash ama yeterli olmadı. Yani bayağı kötü oldu bu noktada ama devam edeceğiz tabii ki oyuna. Ya gördüğünüz gibi genel skor on dörde on dörde geldi ve Xayah gerçekten çok tatlı bir şekilde, e, buraya kadar altını almayı başardı. E, tarayıcıyla gidiyorum ama karma geri çıkıyor. Bu da gerçekten enteresan. Evet, oradaydı totem, burada değildi ki. Evet, Nautilus da geldi yanımıza bize desteğe. Buraya oynayabiliriz. Kai'Sa hiç almazsa tier iki alır. Evet, Karma'ya ulti bakabiliriz. Haydi. Evet, tuttum ama direkt Lilia geldi. Çıkacağım buradan. Yani o ileriye gitti ama Nautilus'u Kai'Sa vurması lazım hasar.
Evet, Kai'Sa birazcık öne çıkıp hasar vurması lazım. Kai'Sa'nın hasar vurması lazım dostlar. Bu adam bizi kite atacak sadece. Evet. Sadece kite atacak ve full şeyde flash'ını da doğru attı. Evet, hepimizi kesecek arkadaşlar. Çünkü Kai'Sa damage atmadı adama. Evet, Kai'Sa hala damage atmıyor dostlar, gördüğünüz gibi. Evet, ulti. Hızlıca alev ejderine geldik arkadaşlar. Kötü bir e, bayağı bir geriye düştük bu noktada. Buradan toplamaya çalışacağız oyunu. Hiç moral bozmak yok. Evet, ultim elimde ama ejderi bitirebiliriz bu noktada. Çünkü Lilia içeriye çok rahat bir şekilde giremiyor ve Sion'ları yok. Eksik fight diyorlar. Evet, evet ultim tutmadı. Bur- burayı bırakmamız lazım. Diana tek başına fedai gibi girmiş içeriye. Evet, bunu da alalım mı yoksa adamlar alacak. Evet, bunu hızlıca alalım burada. Evet, şurada Nami ile Xayah'a bakabiliriz. Ama Lilia geldi. Flash'ımı vereceğim. Evet, çık buradan. Kai'Sa geliyor. Evet abi, gerçekten inanılmaz. Bunu kes, çok güzel be. En azından shutdown'ını aldık. Evet, Kai'Sa'nın oraya gidemem. Sion da geldi. Minyonlarda da Nash olduğu için kesemiyoruz. Adamlar bizi az önce Nash aldı. Lilia'yı keselim bari. Evet, Lilia son anda Nami canıyla hayatta kalmayı başardı. Gerçekten oyun bayağı erişilmez bir noktaya geldi dostlar bu noktadan sonra. Oyun birden ellerimizden kayıyor. Buna müdahale vakti geldi arkadaşlar. Biraz da agresif bir oyun tarzı benimseyeceğim. Ve takımımı taşımaya çalışacağım. Evet, Lilia mesela onu neden alıyor? Şu ulti baktım. Çok güzel tuttuk direkt Lilia'yı. Ve bunu da kesebiliriz. E, Zayan tüm temposunu kırdık. Evet. Tamam. Tamam, çıkarız. O red'e vuracak. Tekrar gideceğim ona. Evet, canı aldı. O can ona can vermeyeceği kesin arkadaşlar. W'mu da atacağım. Çok güzel. Bir kill daha aldık ve Dead Dance'ten canımızı fullledik. Evet, red buff'ına gelen olacak. Ama red'e gelirseniz blue buff'ı kim kurtaracak ve Lilia blue buff'ı olmadan nasıl rahat bir şekilde oyun oynayacak diyeceğiz. Ve blue buff'ını alacağız ve tüm takımımıza da dağıtacağız arkadaşlar. Blue buff bayağı değerli. Karma'nın alamaması özellikle gerçekten bizim safımızda çok iyi olacak. Sion'a direkt olarak girebiliriz. Çok önde çünkü. Evet, şöyle ultiyi tutturduk. Güzel, girelim buna. Evet, flash attı, zorlamayacağım. Sion'la vakit kaybedersek gördüğünüz gibi rakip takım Nash side'ına girebilir hızlıca. Onu engelliyorum. Ve hızlıca Nash'e koşayım. Takımda bensiz ölmesin arkadaşlar. Ultim de yirmi saniye, bayağı hızlı geliyor late game'de zaten attıktan sonra bir daha ulti atabiliyorsunuz. Şöyle görüşünü kırarak başlayalım. on saniyede ultimiz geliyor.
Evet, tuttular ama ben daha iyi tutabilirim orayı. Lili'ye gireceğim. İlk dojumu attım ve Lili'yi düşürdük. Çok güzel. Şuna da baktım. Yetmedi. Ultim var. Ultiyi atacağım. Ve bunu da kestik arkadaşlar. Hızlıca neş alabileceğiz. Evet, agresif benimsediğimiz oyun tarzı lehimize sonuçlanıyor tabii ki de. O Lilia'nın ultisini dodge'ladık ya. Böyle girdi orada Q basarken arkadaşlar geriye doğru kayıt attım. Ve o nokta bize oyunu kazandırdı ve fight'ı kazandırdı. Kai'Sa da bitiriciliği güzel yaptı. Aman Sion oyunu bitirmesin. Kadim çıkacak. Evet güzel. Karmayı çok güzel tuttuk. Kaçacağı hiçbir yer yok. Flash atarsa da kaçamaz. Evet, Kili'de Nautilus aldı. yüz seksen altı gold lazım şimdi bize. Ready var mı? Evet, ready yoksa kayası vardır diye düşünüyorum. Gidelim ve kayasını alalım. Bu totemleri de tabii ki es geçmeyeceğiz. Şunu da alalım. Çok da uzatmaya gerek yok. Full build olmayı başardık on yedinci dakikada. Ve arkadaşlar şu an Nash'imizin olması bayağı bir işimize gelecek bu noktada. Tabii ki takımın şu an neye ihtiyacı var? Bir adet Blue Buff'a ihtiyacı var. Diana'ya da nasıl oyun taşınacağını gösteriyoruz aynı zamanda. Irkçılık yapmaması gerektiğini, böyle taşıyabileceğimizi gösterelim. Abi Kai'Sa öldü. Kai'Sa öldü. Kai'Sa öldü. Kai'Sa çalıya face check attı. Arkadaşlar kadim çıkarken Kai'Sa öldü. Diana mid'de ne yapıyor bilmiyorum. Orada bekliyor bir şeyleri. Evet, bir şeyler denemek zorundayız bu noktada. Mundo ile birlikte. Evet Diana ne yapıyorsun orada? Evet korkutayım bari. Zhonya'sı gitti zaten. Evet, Nami ultisi de geldi. İçeriye kaçacağım. Güzel, adamların hepsi dışarıda. Karma burada. Karmayı düşürelim. Evet oyunu dört versus dörde getirdik. Diana'nın buraya gelmesi lazım. Diana buraya gelir misin? Diana ne yapıyor? A F K kalıyor bir de. Evet Diana yok. Kendi başımızdayız. Lili'ye deneyeceğiz. Şöyle biraz slow oynuyorum. Çok güzel Lilia içeride. Çıkalım buradan. Evet Sera'mız çalıştı. Gel artık Diana. Diana gel artık. Çok güzel, bunu da kestik. Diana katkısı bayağı düşük. Evet Sion da ölüyor. Oyunu kazandık dostlar gördüğünüz gibi. Eksik fight'ta adamları arka tarafta bıraktık ve gittik. Karmayı kesip dört versus dörde getirdik. Ama Diana olmamasına rağmen son anda yetişti ve fight'ı da kazandık. Ve oyunu da kazandıran hamle buydu. Rakip takım win'e hiç bu kadar yakın olmamıştı ama kaybetti dostlar. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hasara, rün-, rünlere, build'e, M V P'ye baktıktan sonra da maçı kapatalım. M V P'yi tabii ki de almışızdır diye düşünüyorum. Evet, S notumuz günün ilk oyunu ve ilk galibiyeti. Metanet depomuzu da çekiyoruz. Evet, M V P'yi yirmi bir kill katkısı yedi K D A ile kapatmayı başardık arkadaşlar. on sekiz bin yedi yüz gold, Diana bir altı on iki bin gold gördüğünüz gibi. Ve hasar bu şekilde, rünler de bu şekildeydi.